Avrupa'nın en büyük ekonomisi Almanya'da kamu sektörü çalışanları maaşlarına zam yapılmaması nedeniyle grevde. Binlerce çalışan maaşlarına %6.5 zam veya 200 Euro ekstra ödeme yapılmasını istiyor. Pazartesi günü Hesse, Rheinland Pfalz ve Saarland'da başlayan grev bugün 4 eyalete daha yayıldı. Sendika yetkilileri işverenlerin tekliflerini kabul etmediği gibi yeni bir teklifte de bulunmadıklarından yakınıyor.
Darauf aufmerksam gemacht, dass sie hätten ein Angebot unterbreiten müssen und nicht irgendwie eine Schauverhandlung zu machen.
İşverenler şunu anlamalı ki anlaşmaya çalışıyor gibi gözükmek yerine bize gerçek bir teklif sunmalılardı geçen hafta. Bu durum insanları kızdırıyor çünkü onlar bir orta yolda anlaşılabileceğini düşünüyordu.
Es erzürnt die Leute, sie haben erwartet, dass in dieser Situation ein vernünftiges Angebot unterbreitet wird.
Şimdi işverenler önümüzdeki etap için ev ödevlerini yapmalı.
Und die Arbeitgeber können jetzt lernen,
Çöpçüler, kreş, eğitim ve sağlık sektörü çalışanlarının katıldığı grev nedeniyle birçok kentte hayat durma noktasına geldi. Frankfurt, Düsseldorf ve Köln gibi şehirlerde toplu taşıma büyük ölçüde etkilendi. Maaş görüşmelerinin 12 Mart'ta devam etmesi planlanıyor. Çalışanlar istekleri karşılanmazsa daha büyük eylemlere gidileceğinin altını çiziyor.